Hepinize esenlik olsun. Rabbin varlığı aramızdadır. Rab bize konuşuyor ve gerçekten her zaman söylediğimiz ve kutsal yazıdan okuduğumuz bir gerçeklik bir kez daha açığa çıkmıştır. Buna seviniyorum. Nedir o açığa çıkan gerçeklik? Tanrımız diridir. Hamdolsun duyan, işiten, gören, ona yaklaştığımızda yanıt veren, zaten yaklaşmayı başında kendisinin seçmiş olduğu bir Tanrı'ya kulluk ediyoruz. Onun halkı, onun çocuklarıyız. Kutsal yazılarda çok sevdiğim bir gerçeklik vardı. Biliyorum bugün konumuz vaftiz. Vaftizle ilgili konuşacağım. Ee, çok değerli bir zamandayız, önemli bir zamandayız. Çok beni vaftizler her zaman heyecanlandırmıştır. Ve heyecanlandırmaya devam etsin diye de dua ediyorum Tanrı'ya. Çünkü Tanrı'nın halkına böyle miskinlik, sakinlik, sakin olmamız gereken yerler var tabii ki. Ama coşku, tutku ve Rabbi gerçekten tüm yüreğiyle izleyen bir yüreğe ve inanca sahip olmalıyız. Çünkü İsa'da bu coşku vardı. İsa'da bu tutku vardı. Elçilerde bu tutku vardı ve her durumda şükretmeyi biliyorlardı. Hapishanede bile, açlıkta ve zorlukta bile. O yüzden sevgili kardeşim, Tanrı'nın gerçeğine baktığımızda sevdiğim gerçeklik şudur. Tanrı göklerden baktığında, her yerdedir ama göklerden baktığında bozulmuşluğu gördü. Yıpranmışlığı gördü. Adaletsizliği, iğrençliği, günahı, ahlaksızlığı, yetimin dulun hakkını yendiğini, insanların acı çektiğini gördü. Yani tükenmişliği gördü. Bozulmuşluğu gördü. Kendi kutsallığındaki, yaratılıştaki amacının nasıl günah yüzünden ve insanlık itaatsizliği yüzünden iblisin ve günahın getirdiği çürümeyi gördü. Ve hamdolsun merhametli olan Tanrımız buna bir çözüm yarattı. Şimdi bunlara girmeyeceğim. Eski Ahit'te onlarca vaat var ve Mesih'in ve Mesih'in neler yaptığını, nasıl gerçekleştirdiğini zaten biliyorsunuz. Ama vurgulamak istediğim şey şu. İsa her şeyi yenilemeye geldi sevgili kardeşlerim. Bozulmuş olan, aklınıza ne gelen, benim söylediğim veya söylemediğim ne varsa, Tanrı'nın krallığına, kutsallığına ve doğruluğuna uygun olmayan ne varsa yenilemeye geldi, kurtarmaya geldi ve bir birçoklarını da yargılamaya geldi. Başta iblis ve ona uymuş kişileri ya da yaratıkları. O yüzden şu ayeti çok seviyorum. İkinci Korintliler beş on yedi. Diyor ki bir kimse Mesih'teyse yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. Her şey. Amin. Buna iman ediyor musunuz? Her şeyin Mesih'te yeni olabileceğine iman ediyor musunuz? Amin. Özellikle bugün vaftiz olacak üç kardeşe söylüyorum.
Buna inanın. Bunu sizin için yapan Rab'dir. Ben sadece bugün onun bir kulu olarak, onun sözüne bakan biri olarak bunu hatırlatıyorum, tekrarlıyorum. İşimiz bu zaten. Halkı teşvik etmek, yüreklendirmek ve gayrete getirmek. Hem kendimizi hem sizleri. O yüzden sevgili kardeşlerim, Mesih'teyseniz, bugün ona karar verdiyseniz, İsa hep dedi ya, korkma küçük sürü. Korkma. Bak küçük olduğumuzu biliyoruz. Az olduğumuzu biliyoruz. Her türlü imkandan dünyadaki birçoklarına göre zorda olduğumuzu da biliyoruz. Ama Rab de bunu biliyor. Zaten dedi ki bak küçük sürü korkma. Ve ekledi hamdolsun. Babanız egemenliği size vermeye uygun görmüştür hamdolsun. Babanız egemenliği size verdi. Büyük gibi kendini gören, her şeyi tam olduğunu düşünen, benim hiçbir şeye ihtiyacım yok, gücüm var, param var, yetkim var diyenler dışarıda kalacaklar. Ve o gün yeniden yaratılmadıkları için, yeniden doğmadıkları için, Mesih'e özellikle ait olmadıkları için sevgili kardeşlerim, mahkum olacaklar. Zenginlikleri, kudretleri, liderlikleri, büyüklükleri beş para etmez. Mesih yoksa. O yüzden İsa, dikkat ederseniz ki amacımız budur, bizi yeniden yaratan kişi olarak dünyaya geldiğinde dünyasal anlamda hiçbir şey yoktu. Dikkat edin, adamın parası yoktu ya. Parası yoktu, parası. Elçiler de onu söyledi. Gidin, heybenizi takın, esenlik dileyin, bir eve girin. Önünüze ne konarsa onu yiyin. Onlara esenlik, yani Tanrı'nın krallığının esenliğini dileyin. Çünkü babanız size sağlayacaktır. Mesih'teyseniz, kardeşlerim, eski şeyleriniz bitti, öldü. yirmi yıl önce şu günahkar kardeşiniz öldü. O zaman soru şu, öldüysen ve öleceksen ne sana zarar verebilir? Hani şimdi burada bir cenaze, harbi bir cenaze kaldırıyor olsaydık ki bugün de dikkat ederseniz siyah giyindim. Niye? Cenaze var. Helva var. Var değil mi? Haleluya, amin. O yüzden vaftizleri seviyorum. Helva yiyoruz çünkü. İrmik helvası tabii. Diyet yapanlara duyurulur.
Sevgili kardeşlerim, böyle cenazeyi çok seviyorum. Çünkü bir kişi Mesih'teyse dedik ya yeni yaratıktır. Buradan on saat konuşabilirim. Öldüğünüz için yeni yaratıksınız. Bakın geçen gün imanlıya yakışmayacak anlamda, Rus anlamda. Oyuncuları çok kaliteli olduğu için böyle zap yaparken televizyonda gecenin on biri. Bir baktım böyle süper oyuncular, Ken Reeves'ler, o Hannibal'daki adamlar, işte o bayan oyuncular. Dedim bunlar kim ya? Hani Dracula filmi de hiç bunu izlemedim bu filmini. Şöyle bir on dakika baktım oyunculardan dolayı. Şimdi kadın Dracula'nın sevgilisi olmak istiyor. Diyor ki ısır beni. Şimdi niye? Bak çünkü diyor ki sonsuz yaşama sahip olmak istiyorum. Isır beni, senin gibi yaşama sahip olmak istiyorum diyor. Bak iyi anlamda bir yaşam değil bu. Naletli bir yaşam. Hani buna inandığımızdan değil. Ama bunu niye anlatıyorum? Rab oradan bana konuştu. Bak Rab bana konuştu oradan. Çok net söylüyorum. Dedi ki, çünkü dedi senin gibi olmak ve seninle yürümek istiyor. O da dedi ki, iblisin çocuğu, beni izlemek istiyorsan, bak her zaman iblis Tanrı'nın sözünü çarpıtmaya ve onu kopya etmeye çalışır. Kuzu postuna gelir dediği o. Öyle ee, gelmez. Dedi ki o zaman dedi beni izlemek istiyorsan öleceksin bu dünyaya. Ölmezsen beni izleyemezsin. Doğru değil mi? İşte İsa bu yüzden az önce ayette de Romalılardan koydular. Ben de söyleyeceğim biraz sonra. O yüzden ölmeliyiz kardeşlerim. Ölmüş olduğumuzu da ruhsal anlamda bilmeliyiz. Çünkü ölen kişi, bu dünyada kendini kabul, böyle kabul eden kişi birçok problemden kendini özgür kılmıştır. Düşünün bakalım şimdi. Öldüğünüzü düşünün ruhsal anlamda. Ve göksel evinize gidiyorsunuz. Hani az önce bir merdiven gösterdi burada kardeşler. O merdiveni çıkıyorsunuz cennete, evinize, ebedi hayatınıza, Mesih'le birlikte olacağınız yere gidiyorsunuz. Kira yok, iş yok, dert yok, sıkıntı yok, günah yok. Yani ağlayış ve üzüntü yok, keder yok. E şimdi ne sizi burada rahatsız edebilir bu yolculuktaysanız? Ne etmeli ya da? Hani Pavlus diyor ya, elem mi, zulüm mü, keder mi, açlık mı, çıplaklık mı? Her gün dövülüyorum, her gün dayak yiyorum. Adeta dünyanın süprüntüsü sayılıyorum. Ama yine de seviniyorum. Neden? Çünkü adam merdivenden çıkıyor, nereye gittiğini biliyor. Yeni yaratık olduğunu biliyor. Bakın Romalılar altıncı bölüm üç ve dördüncü ayetleri size okumak istiyorum değerli kardeşlerim. Rabbin sözü doğrudur ve iyidir. Mesih İsa'ya vaftiz edildiğimizde hepimizin onun ölümüne vaftiz edildiğimizi bilmez misiniz diyor Pavlus. Bak hatırlatıyor.
Rabbin yüceliği sayesinde Mesih nasıl ölümden dirildiyse biz de yeni bir yaşam sürmek üzere vaftiz yoluyla onunla birlikte ölüme gömüldük, hamdolsun. Diri bir adam ölüme gömüldüğünü ilan ediyor. Bir tezatlık mı var Tanrı? Hayır, haşa. Rabbin kelamı doğrudur ve gerçektir. Gömüldük, yani öldük. Başka yerde zaten Pavlus diyor, ben yaşamıyorum. Bende yaşayan Mesih kendi işlerini yapıyor. Gömüldük. Neyle? Ölümüne vaftiz edildiğimizi bilmez misiniz? Kardeşlerim, her zaman Tanrı'nın sözü kolay yutulacak lokma değildir. Dürüst olalım şimdi. İsa hiçbir zaman konuşurken ya şimdi ben böyle diyeceğim, yani İbrahim'den önce doğdum falan, ne anlayacak şimdi bu halk, sağını solunu bilmiyor demeyeyim ya, üzmeyeyim ben bunu, kafanı karıştırmayayım şimdi bunu demedi. Açık ve net babadan ne işittiyse onu söyledi. Çünkü seven kişi dürüst kişidir. Bu yüzden Süleyman diyor ki açık azarlama örtülü sevgiden iyidir. Amin. Ha, burayı azarlamak çıkmadım ama bu söze bakıyorum. Yani bugün bunu çalışıyorum, dün bu vaazı çalışıyorum. Yani hem okuyorum, iki ayet okuyorum, tövbe ediyorum. İki ayet okuyorum, Rab beni böyle yap diyorum. E çünkü zor. Onun için benlik ve insan çabası, yani ölümü kabul etmeyen imanlı bunları yerine getiremez. Yapamaz. Yani ayağın bir burada, bir burada. Yani bir dünyada bir Rab'de yürüyemezsin. Çünkü makas açıldıkça bir yere kadar idare edersin. Ondan sonra selametle. Gerçek aşağısı derin. Aşağısı derin kardeşler. Çünkü Rab bunu uyardı. Başka ayetler. Şimdi vaazın konusunu değiştirmeyelim. Vaftizi konuşuyoruz. O yüzden önemli bir karar verdiniz. Üç değerli kardeşim. Bu hayatta verebileceğiniz en onurlu, en anlamlı ve ruhunuzu ve canınızı da garantiye alabilecek en güçlü imzayı biraz sonra yukarıda atacaksınız. Bunun kıymetini bilin ve bunun yüce lütfuna yapacağınız tek bir şey, Rab sana teşekkürler demektir. O yüzden onunla birlikte gömüldük, yaşam sürmek üzere. Neden? Bak, çok seviyorum. Dedim ya bugün konuşmanın başına girerken diri bir Tanrı'ya kulluk ediyoruz. Mesih babanın yüceliği için ölümden dirildi. Amin. İblis çıldırdı. Buna çok seviniyorum. Buna çok seviniyorum. Gurur duyuyorum bununla. Şimdi yargı günü geldiğinde o hani alınlarınızdan ruhla mühürlendiniz diyor ya kutsal işaret anlamında.
Burada imanı herkes mühürlendi. O gün geldiğinde, o yedinci borazan çaldığında, o görkemli dehşet günde, tüm yaratılışın beklediği o eşsiz günde, Tanrı kızları ve Tanrı oğulları dirildiğinde, işte o zaman babanın yüceliği gözükecek, tamamlanacak. Amin. O gün işte tüm yaratılış özlemle bunu bekliyor. İnliyor hatta diyor. İnliyor. Buna katılmak istemez misiniz? Bunun için ölmeye değmez mi? Şu gariban dünyada koç olsanız, sakıp olsanız neye yarar? Mesihsiz sevgili kardeşlerim. Neye yarar? Yaptığınız iyiliklerin hangisi çok değerli bana söyleyin. Üç çocuk doyurdum, dört yetime baktım, iki de okul yaptım, üç manastır, dört de kilise diktim. Mesih yoksa, yeni yaratık değilseniz, karanlıkta eskidesiniz. Ve eski miras almayacak. Babanın adını yüceltmeyecek. O yüzden yeni bir yaratılışa, yeni bir kimliğe, yeni bir pasaporta ihtiyacınız var. Millet geberiyor İngiliz, Amerikan pasaportu alayım diye. Ay o pasaport kafanıza düşsün. Bu sizi kurtarmaz. Bak burada İngilizler var, Amerikalılar var, Avustralya'dan gelenler var. O ülkede herkes imanlı değil. Alay bile ediyorlar hatta. İşiniz mi yok sizin bu pazar günü güzel Bağdat Caddesi aşağısı sahil. Ne yapıyorsunuz bu sıcakta? Ama biz Mesih'i seviyoruz. Bunun kıymetini biliyoruz umarım. Bu ölmek güzel ölmek. O yüzden seviniyoruz. O yüzden gurur duyuyoruz. O yüzden sizi bereketlemek, bu, bu hayatınızın önemli anında size kardeş, yoldaş ve bu sevincinizi paylaşmak isteyenler olmak istiyoruz. birinci Petrus üç yirmi bir değerli kardeşler. Bu olay vaftizi simgeliyor diyor. Hangi olay vaftizi simgeliyor? Bu ayetin üstünü hatırlayan var mı? üç yirmi birin üstünü. Neden böyle diyor? Bu olay vaftizi simgeliyor. Bunun bir üst ayeti Nuh zamanını anlatıyor. Dünyayı ne kapladı? Hani alay ettiler Nuh'la. Su kapladı değil mi? Sekiz kişi dışında insan anlamında herkes yargılandı. Sonra Tanrı gökkuşağını gönderdi. Bir daha dedi suyla vurmayacağım. Ha, ama ateşle vuracak. Yani sevinmeyin. Bu sefer her şey yok edilecek. Bu gerçekti değil mi? Gerçek. Adamlar korkusundan Ağrı Dağı'nda arkeologlar araştırma yaptırmıyorlar. Çünkü Nuh'un gemisinin kanıtları bulunacağı için. Uzaydan görüyorlar, çıkarttırmıyorlar. Sevgili kardeşlerim, bu işte kurtuluşu simgeliyor.
O yüzden Petrus buradan alıntı yaparak, eski ayetten alıntı yaparak hem Tanrı'nın yargısını hem de Tanrı'nın merhametine hem de Tanrı'nın suyla ilgili vaftizine tanıklıkta bulunmuştur. Bakın ama ne diyor? Bu simge neyi simgeliyor? Bedenin kirden arınması değil. <laughs> Öyle bir derdimiz varsa hamama gidelim kardeşim. Kese de yapıyorlar. Biz suya bunun için girmiyoruz. Bunu, hatta yukarıda biraz sonra göreceksiniz. Yani gir çık. Ama neyi simgeliyor? Tanrı'ya yönelen temiz vicdanın dileği olan vaftiz, İsa Mesih'in dirilişiyle şimdi sizi de kurtarıyor hamdolsun. Amin. Demek ki vicdanımız Tanrı'ya doğru yönelmeli. Bu suya girdiğinizde bugün, çıktığınızda yüreğiniz Tanrı'ya yönelsin sevgili kardeşlerim. Neden? Çünkü İsa Mesih sizi kurtarıyor. Gerçekten. Bakın bunu çok seviyorum. Bana bir gün konuşurken bir kardeş şunu sormuştu. Abi altmış altı bölüm var kutsal kitapta. E, doğru. Hangi bölümü en çok seversin? Zor bir soru bu. Her bir bölümün ayrı anlamı, ayrı bir değeri, ayrı bir kıymeti var. Biraz düşündüm. Yıllar önceydi bu muhabbet. Hala aynı fikirdeyim. Dedim ki herhalde dedim illaki seç deseler birinci Yuhanna'yı seçerim. İllaki seç deseler. Yuhanna da çok önemlidir benim için. Ama birinci Yuhanna çok anlamlıdır. Çünkü neden biliyor musunuz? Çok nettir, keskindir. Zaten ben kıvırmayı, grili hiç sevmem. Neyse o. Bakın birinci Yuhanna beş, on bir, on iki diyor ki Tanrı'nın tanıklığı da size sonsuz yaşam vermesidir. Bu yaşam onun oğlundadır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunanda yaşam vardır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunmayanda ise sonsuz yaşam yoktur. Bitti. Bitti. Bugün vaftize gömülüyorsunuz. Az önce okuduk İsa Mesih sizi kurtarıyor diye. Kim bu İsa Mesih? Baba gökten seslendi İsa sudan çıktığında. Değil mi? İsa Yahya'nın önüne geldi. Hani konumuz vaftiz ya. Bak Yahya da suyla vaftiz edildi. O tövbeyle ilgili vaftizdi. Yeniden doğmakla ilgili değildi. Zaten yeniden doğuracak, yani yenileyecek kişiye yönlendiriyordu insanları. O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek diyordu. İki yönü var vaftizin. Ama İsa sudan çıktığında sevgili kardeşlerim, Baba göklerden seslendi. O benim sevgili oğlumdur. Onun sözünü dinleyin. Ve kutsal ruh hamdolsun bedensel bir güvercin şeklinde geldi ve Mesih'in omuzuna kondu. Çift taraflı onay. Bak çift taraflı onay geldi. Zaten o vaftizden sonra İsa Tanrı'nın egemenliğini müjdelemeye, tövbe etmeye çölden dersi başladı.
Sevgili kardeşlerim, o yüzden Tanrı'nın oğluna iman eden herkes, hani bu toplumda diyor ya, olmaz öyle şey falan olur mu? Bırak bunları. Yahudiler de buna kızdı zaten, değil mi? Ama yargıya uğradılar. Çünkü anlamadılar, görmek istemediler. Hamdolsun biz görenlerden ve buna iman edenlerdeniz. Efendimiz göğe alınmadan önce o yüce görev diye tanımladığı kilisenin Matta yirmi sekiz on dokuzda şunu söyledi. Biz kiliseye, yani iman edenlere, o gün elçilerine, tabi kutsal yazı herkes içindir, bir görev verdi. Dedi ki, biliyorsunuz insanlar giderlerken, yani ayrılırlarken bir yerden en önemli son sözlerini söylerler. Bu işin tabiatında vardır. Ve İsa da dedi ki, gidin bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adıyla sonunda vaftiz edin. Amin. Kilisenin görevi budur. Bugün bu buyruğu Rab'den aldığımız için bu üç değerli kardeşimizi yaşamın kaynağı olan Rab'de ve Yaşam Kilisesi'nde Tanrı'nın seçtiği meleklerin ve imanların huzurunda vaftiz edeceğiz. Çünkü Rab buyurdu. Onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adıyla vaftiz edin. Yani kendimizin kilise geleneklerinin, kilise teokrasisinin yarattığı bir şey değildir bu. Bugün vaftiz oluyorsunuz çünkü Rab emretti. En önemli sözünü söyledi. Dedi ki onları yetiştirin. Yani vaftiz sudan çıkmakla iş bitmeyecek ama bu en önemli parçadan bir tanesi. Devam edin. Sevgili kardeşlerim, bu önemli. Çok önemli. Çünkü eğer bunu tamamlamazsak Tanrı'nın sözüne göre bir şeyi eksik bırakmış olacağız. İsa her şeyi tam verdi ve tam itaat edilmesini ve onun izlenmesini istiyor. Elçilerin İşleri iki yirmi sekiz. O çılgın Petrus üç beş gün önce ya da ne bir yakın bir zamanda İsa'yı terk eden, kaçan Petrus, şimdi kutsal ruhu aldıktan sonra şöyle haykırmaya başladı. Dedi ki tövbe edin, her biriniz İsa Mesih'in adıyla vaftiz olun. Şimdi daha geniş bir halka konuşuyor. Yani binlere konuşuyor orada şimdi Petrus. İsa'dan duydu. Şimdi göreve başladı. Dedi ki tövbe edin, vaftiz olun. Böylece günahlarınız bağışlanacak ve kutsal ruh armağanını alacaksınız. Yahya'nın vaaz ettiği, değil mi? Ona gidin. Kendi öğrencileri bile ona gönderdi. Ona gidin. Benim görevim bitti.
Çok seviyorum Kutsal Kitap'taki iman adamlarını. Herkes haddini biliyor. Yerini biliyor. Kilisedeki en büyük problemlerden bir tanesi de budur. Herkes haddini ve yerini bilmez. Buna dikkat etmeliyiz. Dikkat etmeliyiz alçak gönüllülükle. O zaman karışıklık olmaz. Yahya öğrencilerini gönderdi. Alçak gönüllü. Ben yetiştirdim onları. Benim adamlarım. Sen kimsin emek bile vermedin demedi. Verdi ve gönderdi. Ve İsa da onları peşinden gelmesini söyledi. Ve sonra bunları yapmaya başladılar. <clears throat> O yüzden kutsal ruhu almak en önemli şeyden bir tanesi sevgili kardeşlerim. Ama şunu söylemek istiyorum. Hani burada şu anlaşılmasın. Tabii hassas tartışmalı konular bazen. Benim için, benim anlayışıma göre, kutsal anlayışıma göre su imanın, kurtuluşun ilanı ve beyanıdır. Ve bir aileye katılmanın, Tanrı ailesi, Tanrı'nın krallığı ve Tanrı ailesine katılmanın bir göstergesidir. Çünkü sizi kurtaran şey su değildir. Eğer sizi kurtaran sadece su olsaydı, Yahya'nın yaptığı iş değerliydi ve kıymetliydi, bitirirdi yani. Önemse, küçümsemiyorum. Kesinlikle çok önemli. Tövbeyle ilgili günahları itiraf etmekte ve bunun sonunda da bu tövbenin meyvesi olarak suyu girip çıkıyorlardı. Ama orada da ilk önce tövbe ediyorlardı. Su, Tanrı'ya dönen tövbenin, yönelen yüreğin bir simgesi, bir işareti gibiydi. O yüzden bizi kurtaran şey suya girmek çıkmak değil. Öyle olsaydı hamama giren herkes kurtulurdu. Her çıktığında aklanırdı. Böyle bir şey yok ya da denize giren. Çünkü neden bunu söylüyorum? Bizi kurtaran şey İsa Mesih'e olan imandır sevgili kardeşler. Amin. Çünkü İbranilere çok açık diyor ki on bir altıda iman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. Olanaksızdır. Ben bu kadarını söyleyeceğim. Devamını söylemeyeceğim ayetin. İman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek olanaksızdır. Az önce okudum ya, Tanrı'nın oğlu bunun için geldi. Yaşam vermek için. Yaşama iman ediyorsunuz. Tanrı'nın oğluna iman ediyorsunuz. Son sözlerimde bitiriyorum. Bakın, imandan bahsediyorsun. Güzel kardeşim, yeni olanlar olabilir. Nedir bu iman? Hani nasıl iman edeceğiz? Ne diyeceğiz? Hani ben hep söylerim, teşbih hata olmaz. Bizim de bir kelime şehadetimiz vardır derim ben. Zaten buradan gelir o. Nedir o? Romalılar onuncu bölüm, dokuz ve onuncu ayetler. Bu kurtaran iman, aklayan iman, ondan sonra suya götüren gerçeklik şudur. Diyor ki Romalılar on dokuzda, İsa'nın Rab olduğunu ağzını açıkça söyler ve Tanrı'nın onu ölümden dirilttiğine yürekten iman edersen kurtulacaksın. Haleluya. Amin. Bak inşallah maşallah yok. Belki Allah bilir, bir git bakalım oraya. Çek cezanı, ondan sonra şu tarafa geçersin. O da Allah dilerse, Rab dilerse değil. Kurtulacaksın bunu diyorsan yürekten. Bak burada su vaftizinden bahsetmiyor şu anda.
Ve devam ediyor. Diyor ki onun on on. Çünkü insan yürekten iman ederek aklanır, imanını ağzıyla açıklayarak da kurtulur. Haleluya. Bu üç değerli kardeşim, daha önce de biz bu yollardan geçtik. Bunu söylediler. İsa Mesih'i Rab ve Kurtarıcı olarak kabul ettiler. Ona yürekten iman ettiler. Bunu ağızlarıyla ikrar ettiler. Aksi takdirde bu suya giremezler zaten. Yaşamlarını Rab'be adadılar. Şimdi bunun ilanını ve beyanını ve kutlamasını ve şölenini gerçekleştireceğiz. Çünkü Rab dedi ki sudan ve ruhtan doğun, değil mi? Amin. Sudan ve ruhtan doğun. O yüzden sevgili kardeşlerim, bu iman kurtarır. Kutsal ruhun vaftizi ve devamındaki suyun vaftizi sizi aklar, temizler, aileye katar, yeni bir yaratık yapar. Ölmemişseniz, bir orada bir buradaysanız bugün onu bir kez daha gözden geçirmekte fayda var. Ama şimdi Yaşam Kilisesi olarak bu değerli üç kardeşi biraz sonra tanıklıklarını dinleyeceğiz. Onların tanıklığını dinlerken dua edelim. Onları zaten bereketleyeceğiz. Ben seviniyorum. Ve son sözüm şu olsun bu üç değerli kardeşim için özellikle. Sevgili kardeşlerim, düğünler kutlamadır. Hepimiz düğüne gittik değil mi? Farklı kültürden gelsek de bizim düğünler nasıldır genelde doğuya da giderse ooo davullu zurnalı, yemeli içmeli, sabahlara kadar danslı göbekli. Neden sevinirsin? Düğündür, biri evlenmiştir, sevinme zamanıdır. Yas zamanı değildir. Tövbe eden her bir can için gökte şölen düzenlenir diyor kutsal yazılar. Bir tek can için bak. Hamdolsun bugün üç. Yukarıyı biraz rahatsız edeceğiz. Melekler şey diyordur lan bugün gene hazırlık zamanı. <laughs> Uğraşsınlar. Bize hizmet etmek için varlar. Hani gurur yapmayalım. Öyle diyor Tanrı'nın sözü. Çünkü neden biliyor musun? Baba emredecek bugün. Türkiye'de gözleri burada. Üç evladım bana dönüyor. Onlar için düğün şölenini hazırlayın. En güzel çiçekleri getirin. Cennette ilan edin. Çünkü üç kişi daha geliyor. Üç tane daha can geliyor. İşte bu kadar önemlidir. İblisin de ağladığı ve nefret ettiği bir gündür. O yüzden bu iman kurtarır ve bu iman sizi özgür kılar. Rab hepinizi şimdiden bereketlesin, vaftizinizi kutsasın. Seviniyoruz çünkü Baba seviniyor. Mesih seviniyor. Amin. Rabbe sana kalın.